Merhaba arkadaşlar. Kadıköy Salı ve e, Cuma Pazarı'na gelmek için metrobüsten Uzunçayır durağında inmeniz gerekiyor. Bakın Beylikdüzü'nden kalkıyor gördüğünüz gibi. Söğütlüçeşme yönüne gitmeniz gerekiyor. Uzunçayır burası. Söğütlüçeşme, Uzunçayır. Söğütlüçeşme'ye giden metrobüse biniyorsunuz otuz dört G. Uzunçayır'da iniyorsunuz. Sonra şurada bakın ileride Salı Pazarı diye gösteriyor tabelada. Orayı size sonra göstereceğim tekrar. Bakın şurada Salı Pazarı yazıyor ya. Pazar da şu tarafta kalıyor. Şimdi şuradan alt geçitten geçip o tarafa geçeceğiz. Şuraya doğru gidiyoruz. Bakın şuradan çıktık arkadaşlar. Şimdi gösteriyorum. Şurada şöyle ikinci el ürünler satanlar başlıyor zaten. Böyle kıvrıla kıvrıla Salı Pazarı tabelalarını takip ederek gidiyoruz. Cuma günleri de aynı yerde pazar kuruluyor. Pazar günleri de antika pazarı kuruluyor. Tekrar açacağım. Kediye de selam verelim. Ay kedicik merhaba. Bakın şöyle salı pazarı tabelaları var. Onları takip ediyorsunuz arkadaşlar. Kaybolmazsınız yani, merak etmeyin. Böyle diyor bakın. Buradan şu alt geçitten geçiyoruz. Zaten yol boyunca böyle ikinci el ürünler satan tezgahlar var. İstiyorsanız buralarda bakabilirsiniz. İkinci el giyiyorsunuz. Tabelaları ve kalabalığı takip ediyoruz. Akasya A V M'nin orada yer alıyor. Navigasyonu Akasya A V M yazarak da bulabilirsiniz burayı. Bakın Salı Pazarı bu yön diyor. Bu tarafa döneceğiz. İlerliyoruz. Şöyle sonra da bu tarafa doğru dönüyor yol. Tekrar açarım. Evet, böyle bir yere geliyorsunuz. Bakın şuradan sular akıyor. Böyle dönüyorsunuz. Pazar oradan giriş arkadaşlar. Şurası. Merhaba arkadaşlar. Bugün on altı Aralık iki bin yirmi iki Cuma. Kadıköy Cuma Pazarı'na geldim. Arkamda görüyorsunuz. Birazdan pazarda görüşmek üzere.